Arkadaşlar selam. Bugün Trendyol'da nasıl mağaza açılır, mağaza açmak için ne gerekli uygulamalı anlatacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle Google'a Trendyol satıcı paneli yazıyorum. Burada dikkat etmem gereken yer Trendyol'un kendi sayfası olduğunu kontrol etmeliyim arkadaşlar. Bizim bilgilerimizi almak isteyen art niyetli insanlar olabilir. O yüzden Trendyol pazar yerini kontrol edip tıklıyorum. Buradaki güvenli ibaresini kontrol edip devam ediyorum. Şimdi Trendyol'da satıcı olun diyor arkadaşlar. Trendyol yemek, Trendyol pazar yeri, Trendyol hızlı market. Trendyol'un bizlere sunmuş olduğu üç farklı satış paneli. Biz bir çiğ köfteciysek Trendyol yemekte yer almalıyız ve yakındaki müşterilere en hızlı olarak ulaşmalıyız. Bir marketimiz varsa Trendyol hızlı marketi seçmeliyiz. Ancak şöyle, bizim bir marketimiz var. Ben hem hızlı markette yer almak istiyorum hem de pazar yerinde yer almak istiyorum. Bu mümkün arkadaşlar. Ancak gıda ürünleri satıyorsanız özellikle Trendyol pazar yerinde gıda ürünlerini satmanın farklı prosedürleri var. Araştırmanız gereken detaylar var. Çünkü e, neyse konuyu dağıtmayalım. Trendyol pazar yerine başvuruda bulunalım. Bilgilerimizi giriyoruz. Satılacak olan kategori. Ben mobilya sektörünü seçeceğim. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Ee, biz mobilya sektörü seçtik. Ee, kozmetik de satabilir miyiz? Evet, satabilirsiniz arkadaşlar. Burada ana, ana satmak istediğiniz kategoriyi seçip devam edebilirsiniz. Altında istediğiniz kategorilerde satış yapabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Şirket türü, anonim şirketi, limited şirketi ve diğer şirket türleri. Ancak biz yeni bir hesap oluşturuyorsak ve bu işlere yeni giriyorsak şahıs şirketini seçmeliyiz. Çünkü en kolay açılabilecek şirket şahıs şirketi. Şahıs şirketini tabii ki de önceden açmış olmak gerekiyor. Ancak bu videoda denk geldiyseniz e, öncelikle şahıs şirketi nasıl açılır bunu in-, izleyip öğrenmelisiniz arkadaşlar. Şahıs şirketini seçiyorum. T C kimlik numarası benim bir şahıs şirketim olmadığı için arkadaşımın T C kimlik numarasını gireceğim. Burada ili de herhangi bir il seçiyorum ve devam et diyorum. Şimdi benim arkadaşımın şahıs şirketi var ve Trendyol'da aktif olarak satışlarına devam ediyor. Buradan da şunu, e, karşımıza çıkan ekrandan şunu öngörüyoruz arkadaşlar. Benim bir vergi levham var ama ben birden farklı mağaza açmak istiyorum. Bu mümkün mü? Evet, bu mümkün arkadaşlar. Biz yeni başvuruyla devam et deyip, e, yeni bir hesap oluşturacağız.
Başvuruyu tamamla, şifre al dediğim anda Trendyol'a başvuruda bulunmuş oluyoruz. Ardından bize bir sözleşme geliyor. Sözleşmeyi okuyabilirsiniz. Ancak e, o kadar vaktim yok derseniz de direkt onaylayabilirsiniz. Ama bilmenizde fayda var. Ama bu sözleşme kişiden kişiye değişmiyor. Yani bunu değiştiremezsiniz. Trendyol'da eğer bir satıcı olmak istiyorsanız bu sözleşmeyi onaylamak zorundasınız. Ardından size verilen bir adrese kargoluyorsunuz, ıslak imzayla gönderiyorsunuz ve satıcı paneliniz onaylanıyor. Tabii öncesinde, yani göndermeden önce de satıcı paneliniz e, sözleşmeyi onayladığınız için dijital olarak açılmış oluyor. E, işte Trendyol'da satıcı olmak bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.